Şöyle poşetleri bırakayım. Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Bugün Mira'yı okula bıraktım. Geldim, şöyle bir evi toparladım. İki kez kapı çaldı. Bir Mehmet'in siparişi vardı. Onu bekliyordu uzun zamandır. O geldi. Bir de Leyla geldi. Sağ olsun bana böyle bir poşet bir şeyler hazırlamış. Onu da şimdi birlikte açarız. İlk önce Mehmet'in kargosuna bakalım. Bir haftadır bekliyor. Bayağı uzaktan geldi kargo. Gaziantep'ten mi, Şanlıurfa'dan mı? Bir yerden böyle kartlık siparişi vermişti. Merak ediyorum ben de. PTT ile de gelince tabii süre uzuyor. Şöyle bakalım. Kartlık cüzdan kullanamıyorum diyor. Şöyle, ha, güzelmiş bakın. İsmi falan yazıyor üstüne. İsim yazılı falan yaptırmış. Vay, güzel. Bence gayet güzel. Güle güle iyi günlerde kullansın. Şimdi bunun şeyini de atarım, fotoğraflı mesajını. Ya var ya ben bugün çalışıyordum. Tam toplantıdaydım. Allah Allah diyorum. Kesin yanlış bastılar. Çünkü PTT'ciler böyle doğalgazcılar hep bana basıyorlar zile. Kesin dedim onlar. Böyle ben de sinirlisi kim o kim o diyorum. Leyla da hiç beklemiyorum, cevap vermedi. Bir baktım Leyla. Ben şimdi bir yandan toplantıdayım, bir yandan Leyla'yı gördüm, şok oldum. Hemen şöyle onun bir poşeti var, onu açayım. Sağ olsun arkadaşım bakın bana bir kavanoz şöyle yoğurt sanırım. Yoğurt yaptı. Şöyle limon. Limon olduğuna göre sarma mı var yoksa ne var acaba merak ediyorum. Ay arkadaşım sağ olsun bakın. Şöyle. O zaman şey de koyduğuna göre mercimek köftesi sanırım. Ya kısır ya mercimek köftesi. Şöyle bir güzel. Bakayım. Aa, kısır. Geçen gün canım dedim kısır çekti. Şey de yemiştim. Minane dedim ki Leyla bir yedim kısırı dedim. Gerçekten canım böyle aşırı kısır çekti. Hiç aşermedim bu zamana kadar. İlk kez canım kısır çekmiş. Ya Allah'ım şimdi gel de ağlama, duygulanma. Ya kız var ya içeri bile girmedi yani. Toplantıdayım ya. Hani hiç rahatsız etmek istemedim. Ya kısır. Ya gerçekten Allah yani benim karşıma iyi ki böyle bir insan çıkarttı. Bu kadar ince düşünüşte ancak olabilirdi. Ya kıyamam ya. Allah razı olsun. Gerçekten o benim burada bir kardeşim. Allah onu başımdan eksik etmesin gerçekten. Şöyle kendime bir tabak kısır yapayım.
Bugün ilk kez kahve içeceğim, biliyor musunuz? Daha önce hiç kahve içmedim. Ne Türk kahvesi ne o bu şu. Bu kısırla iyi gider. Bir kahve bir kısır yapacağım kendime. Ondan sonra şöyle oturur konuşuruz yine. Şöyle dayanamadım, hemen tadına baktım. Mükemmel. Leyla biliyorsunuz Adanalı. Adana tarafı kısırı çok güzel yapıyor. Limon da sıkayım. Bir güzel afiyetle yiyeyim. Oh mis vallahi. Köşeme oturdum, şöyle güzel haberlerle geldim. Biliyorsunuz ehliyete yazılmıştım. Son böyle sürüş derslerimi aldım. Sonra sağ olsun Mehmet de destek oldu. Onunla da biraz sürdük. Derken sınavım vardı arkadaşlar. Çok şükür sınavı geçtim. Böyle ilk seferde geçtim ve gerçekten çok mutlu oldum. Hem sürüş hocam sağ olsun, Mehmet sağ olsun, komisyon üyeleri de gerçekten çok iyi çıktılar. Heyecanlı olduğumu anladılar. Çünkü 3 kişinin yanında araba kullanmak kolay değil. Yani araba sürseniz bile hani size bakıyorlar falan, sorular soruyorlar. İster istemez heyecanlanıyorsunuz. Gerçekten bayağı heyecanlandım. Komisyon üyeleri dedi ki çok heyecanlısınız. Hani ne zaman heyecanınız geçerse o zaman başlayalım. Bizim için hiçbir zamanın önemi yok dediler sağ olsunlar. Mesela işte şeyler de var, işte kaput tanıtıyorsunuz, arka bagajda lastik, işte kriko, onları falan tanıtıyorsunuz. Bayağı detaylı aracın içini falan anlatıyorsunuz. Hem sohbet, sadece araç sürmek falan değil. Ben şeyden çok korkuyordum. Hani paralel parkta dubaya çarparım, L parkta dubaya çarparsam çok üzülürüm diyordum. Ama çok şükür Rabbim yardım etti arkadaşlar. Hiçbir şekilde dubaya çarpmadım. Böyle aracı sarı çizgiye tam oturttum. Bayağı bir ondan tedirgin oluyordum, heyecanlanıyordum. Bir de biliyorsunuz eğer ki sinyal vermezseniz de kalıyorsunuz. Yani sinyal kesin kalma, yine duvarlara çarpma kesin kalma nedenleri. Çok şükür sinyalimi de eksiksiz bir şekilde verdim. Gerçekten çok güzel geçti yani benim için sınav günü. Hava da yağmurluydu, o kadar kötüydü ki size anlatamam. Çok heyecanlı geçti, çok güzel geçti. Bugün de ehliyet kursu mesaj attı. Sertifikanız onaylanmıştır, gelip alabilirsiniz diye. Şimdi bir tek işte başvurup ehliyetimi almak kaldı. Sertifikam da onaylandı çok şükür. Benim için çok dua ediyordunuz, bana çok söylüyordunuz. Selma ehliyet al diyordunuz. Ben bence çok geciktim. 30 yaşında ehliyet aldım. Gözümde araba sürmeyi çok büyütmüşüm. Kullandıkça kullandıkça insan gerçekten alışıyor. O kadar da benim gibi hala işte gözünde büyüten varsa hani o kadar da gözünüzde büyütülecek bir şey değil bence. İnsan isterse, kadın isterse her şeyi yapabilir. Söylemiş olduğum gibi ben inanın bu tedirginliklerimden, korkularımdan ötürü çok geç aldım ama artık ikinci çocuk da geliyor biliyorsunuz.
Böyle artık daha özgür bir şekilde yaşamam gerekiyor. Çünkü Mehmet şef olduktan sonra, amir olduktan sonra inanın çok yoğun çalışıyor. Yani gece 11'de telefonu çalıyor, 10'da çalıyor, işle ilgili konuşuyor. İşi yoğun geçiyor. Haftanın zaten 6 günü çalışıyor. Hani hafta sonu zaten Mehmet hafta sonu dahil çalışıyor. O yüzden ben en azından hafta sonları hani çoluğumla çocuğumla Mehmet'in iş yerine hani gideyim, geleyim, dışarıda arkadaşlarımla buluşayım. Bir yazın sahile gideyim, geleyim. Hani onu istiyorum. Aslında çok fazla diyorum bir şey istemiyorum. Onun hayalini kuruyordum. Çok şükür. Tabii şimdi mahalle aralarında, sokaklarda, orada burada sürüyorum ama hani buradan Kadıköy'e gitmeye çok cesaret edemem. Buradan belki Ümraniye'ye gitmeye cesaret ederim ama o da zamanla olur. Yanımda birisi olur. Bu arada benim hocam çok iyiydi. Sürüş hocam bayandı. Çok beni rahatlattı. Sağ olsun. Gerçekten o kadar güzel öğretti ki kasmadan, sıkmadan. Ben zaten ilk derste neye uğradığımı şaşırdım. Direkt yoldan başladık. Hastanenin önünde o trafikten. Selma hiç kasma sıkma dedi. Gerçekten ben şimdi araba da bakıyorum. Otomatik araba, kendime göre bir şeyler bakıyorum. Eğer arabayı alırsam diyorum hocamla devam edeceğim. Hani bir iki derste yine hocayla birlikte şöyle Üsküdar, Kadıköy, Beykoz bir gezelim diyorum hocamla birlikte. Ondan sonra tam oturturum diye düşünüyorum. Çünkü sağ olsun gerçekten eşler de çok güzel öğretiyor. Ama hocalar daha rahat, daha relax oluyorlar. O yüzden dedim hocadan yine bir ders alırım. Özel ders de veriyor. Eğer İstanbul'da böyle bayan düzgün bir hoca arıyorsanız Instagram adresimi buraya bırakırım. Sizlere de arkadaşlar şey yaparım. Bana yazarsanız sizlere de hocaya söylerim. Gerçekten çok hanımefendi bir hoca. Hatta dedim bir gün lütfen bana çaya kahveye gelin. Gelirim Selma'cığım dedi. Hani bir gün onu çaya kahveye de almayı düşünüyorum. Kendimi de toparladım. Bizim çünkü sürücü kursumuz çok yakın. Hani böyle bir saatlik vakti bile olsa gelse çayını kahvesini içse ona da razıyım yani. Öyle şimdi Leyla'yla da sabah zaten konuşuyorduk. Sağ olsun bana sürpriz yaptı geldi. Pazar günü arkadaşlar Leyla'nın sünnet mevlüdü var. Onun için hazırlık yapıyor. İşte ne yapsam ne etsem menü ne olsa falan diye menüde karar kıldı. Her şeyini kendisi yapacak arkadaşlar. Pilav bir tek hani pilavı dedi yapamam. Tatlıyı dedi bir gün önceden iki gün önceden yaparım. Zaten şerbetli yapacak. Çeker onu. Pilav et yapacak arkadaşlar. Börek yapacak. Bir de dedi ki işte hani pilavı çok yapmadım dedi. Ben de Minane böyle sever yapar eder. Hani dedim Minane ile birlikte yaparız. Olur dedi. İşte Minane'ye söylemiştim zaten, günü netleşti. Pazar günü Minane'ye söyleyeceğim. Bu akşam Minane'ye gideceğim. Tenceresi varsa pilav tenceresi, pilav tenceresi bulmam lazım. Ondan sonra Leyla'nın 12 tane tabağı var. Yine birkaç tane daha var ama ben de bir 12 tabak, 12 çatal onları ayarlayacağım arkadaşlar. Yarına Leyla'ya veririm dedim. 12 tabak, 12 çatal o şekilde ilerlerim diye düşündüm. Öyle yani. İnşallah tencere işini de buluruz. Pazar günü de mevlüdümüz var. Sünnet mevlüdü. Hayırlısıyla olur inşallah. Hocayı ayarladı, işte temizliğe başladı. İnsan heyecanlanıyor. Bir dağıtacak hediye işini ayarlayacak. O kalacak. O durumu var. Yani bizde günler böyle geçiyor. Çok şükür mide bulantılarım geçti biraz. Sadece kasıklarımda hafif ağrı başladı. O da normal zaten. Böyle beni çok şey yapmayacak bir ağrı. O da büyüdüğü için sanırım. O yüzden kasıklarımda ağrı başladı. Bu arada 14. haftaya girdim arkadaşlar. 14 artık 15, 16 cinsiyete de bir şey kalmadı. Onu da ayrıca merak ediyoruz. Öyle ben de biraz daha dinleneyim. Ondan sonra Mira'yı almaya gideceğim. Miraların bugün de okulunda tiyatro var. Mira tiyatroyu çok seviyor. Bu okulun en güzel yanı hem evime yakın olması hem de böyle ayda bir tiyatro getiriyorlar arkadaşlar. Mira'nın çok hoşuna gidiyor. İnanılmaz hoşuna gidiyor. Çünkü böyle tiyatro şeylerini izlemeyi çocuklar biliyorsunuz severler. Bir de çocuklar dışarı çıkmadan hani okullarına tiyatro gelmesi çok güzel. Okulun bu etkinliklerine bayılıyorum. Bu okula iyi ki değiştirmişim. Mira'yı bu okula vermişim. Gerçekten bir anne şefkati var okulda. Böyle bir sevgi var. Ben gerçekten diyorum yani bana çok dediler. Niye değiştiriyorsun? Değiştirme, çocuğun düzeni bozulur, o olur, bu olur. İnanın bir önceki verdiğim okul daha lükstü. Yani bu mevkinin en lüks 2-3 okulundan biriydi. Parasal olarak da çok ücret alıyordu. Ama inanın hani şimdiki okul bir sitenin altında. Hani mahalle arası dediğiniz bir okul. Tabii yine bahçesi var, şeyi var ama hani bu kadar aman aman duyulmuş şey bir okul değil. Ama gerçekten çocuğun öğretmeniyle enerjisinin tutması, okulla enerjisini tutması çok önemli. Ben Mira'yı mesela diğer okuldan aldığımda böyle yüzü biraz düşük oluyordu. Burada mutlu, mesut, öğretmenlerine el sallıyor. O kadar mutlu ki. Hani o mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. İyi ki bu okula denk geldim. Eğer Çekmeköy civarlarındaysanız, Mira zaten biliyorsunuz Ağustos ayından beri okula gidiyor. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, 6 aydır artık profesyonel olduk artık. 6 aydır okula gidiyor. Eğer Çekmeköy'deyseniz, okul arayışındaysanız gerçekten ben çok memnunum. Hiçbir sorun yaşamadım. Çok anlayışlılar. Her konuda çok anlayışlılar. Veli toplantılarına gittim falan. Okulun içi de hani böyle dışarıdan küçük görünüyor ama büyük. Öyle işte. Seneye de büyük ihtimalle bu şekilde bu okula devam ederim diye düşünüyorum. Çünkü hem evimize yakın söylemiş olduğum gibi hem de sadece eve yakınlık önemli değil. Gerçekten sevgi veriliyor. Ben hani eğitim tabii ki de önemli.
Ama 3 yaşındaki bir çocuğa bence sevgi en önemli şey. Eğitim verilir, sevgiyi ver. Çocuğu okula sevdir. Benim için o daha önemli arkadaşlar. O yüzden seneye de yine bu okula ben devam ederim diye düşünüyorum kaldığımız yerden. Tek sorunu bina 9 katlı. Hani 9 katlı bir sitenin altında. Hani 9 katlı ya işte deprem şeyinden biraz tedirgin oluyorum ama onun da şeyini yapmışlar. Hani kağıdı falan var ellerinde. Hani şeyi depreme uygunmuş ama sen yine de bir tedirgin oluyor arkadaşlar. İyi çeneme vurdum. Ama söylemiş olduğum gibi ehliyet için benim için çok dua eden ablalarım vardı. Selma sana inanmıyorum, niye almıyorsun, al falan diye. Benden size gelsin arkadaşlar. Ha bu arada ehliyet almayı düşünüyorsanız sakın ihmal etmeyin. Bakın ben ehliyete yazıldığımda 11.000 lira taksitli fiyatı, 9.000 lira peşin fiyatıydı. Şu anda ehliyetler bilmiyorum 20 bine yaklaşmıştır bence. Zam geldi. Aynı zamanda sınav ücretleri 400 liraydı, 500-600 lira olmuştur. Ben sürüş sınavına 750 TL yatırdım arkadaşlar. Onun üstüne şimdi ehliyetimi alacağım ya. O 3000 liraydı. İnternetten baktım 4000 liraydı. Meğersem 5250 mi 5150 mi ne? Ehliyet kursunun sahibi hanımefendi ki bence Mart ayında alın. Mart'tan sonra zam gelecek yine. O yüzden ehliyetimi de bir an önce almak istiyorum. Çünkü 5000 liradan da yukarıya çıkacakmış. Yani demem o ki eğer ehliyet almayı düşünüyorsanız her zaman zam geliyor. Yani 20 binden fazla bir rakam vereceksiniz. O yüzden bekledikçe fiyat da artıyor. Keşke ben daha önce alsaydım ama komisyon üyelerine de söylüyorum. İşte geç yaşta aldım. Diyorlar ne geç yaşa, 30 yaşındasın yani şimdi daha da güzel sürersin. Öyle düşünme, alıp cebine koyma falan diyorlar. Yok dedim. Çok iyiler. Mehmet de geldi. Bir tane komisyon üyesi Mehmet'e diyor ki yani hiç hayatımızda görmedik. Sürebiliyor mu diyor. Nasıl falan diyor. Mira da geldi sağ olsun. Miroş'um da bana uğur getirdi. Güzel, heyecanlı bir süreç geçirdik ama gerçekten o ortamda hani araba kullanmayı bilseniz, çok iyi de bilseniz heyecanlanırsınız. Çünkü sinyal çok önemli. Sinyal kesinlikle bazen insan unutuyor. Şöyle yapıyorum, sinyalini ver, sinyalini ver. Heyecandan kaportayı açamasam falan böyle var ya, kafamda deli sorular vardı. Görseniz Instagram böyle reelslerim sadece park videolarında düştü. O kadar takmışım ki araba sürmeye. Park videoları, nasıl park, işte iki araba arasında nasıl park, o park, bu park, araba sürme. Hatta ben şey yaparken arkadaşlar bir bayan kaldı. Artık öyle kolay gerçekten geçirmiyorlar. Özellikle de bilmiyorum İstanbul'da mı ne.
Bir bayan arabaya da tam L dönüş yaptı. Bayırdan yukarı çıkarken biraz kaydı arkadaşlar. Komisyon üyesi dedi ki arkadaş kaldı, öndeki arkadaş büyük ihtimalle. 50 santim kaydı. O yüzden direkt indiriyorlar arabadan. Komisyon üyesi geçti, arabayı sürdü ya da işte sürücü kursundan ki öğretmen mi bilmiyorum, işte biri geçti sürdü. Hani o kadına da üzüldüm. İkinci strese kalmadığım için çok mutluyum. Direkt zaten orada size geçtiniz mi kaldınız mı söylüyorlar. Çok mutluyum. Bu akşam şeye gideceğim işte ehliyetimi almaya. Ya ehliyet değil, özür dilerim. Sertifikaları almaya işte. Hem sağlık raporu işte fotoğraf, bir de öğrenim belgesi. Onunla birlikte randevu alıp inşallah ehliyeti de alacağım. Öyle yine çeneme vurdu arkadaşlar. Ben gideyim Mira'yı alayım. Ondan sonra konuşuruz inşallah. Hazırlandım. Şimdi Mira'yı almak için evden çıkacağım. En sonki videomda bana çok yazan oldu. Selma çantalar nereden alındı diye. Arkadaşlar ben baktım, Trendyol'da bulabilirsiniz. Aynısı birebir var. Ama ben bu sırt çantasına bayıldım. Yan çanta da çok güzel aynı şekilde. Ama sırt çantası mesela çok büyük görünmüyor. Ama çok cepli. İçerisi o kadar güzel alıyor ki size anlatamam. Yani her şeyimi koyuyorum. Bakın burada bir fermuar var. Burada bir fermuar var. Arkada var. Böyle küçük görünüyor ama içi dediğim gibi her şeyi alıyor. Yani ben bayıldım bu sırt çantasına. Alın aldırın derim yani. Yani dediğim gibi çok da büyük değil. Kaba da görünmüyor. Hani Trendyol'dan bulabilirsiniz. Şimdi gideyim Mira'yı alayım. Oradan da doğruca eve geçeceğiz inşallah. Az önce Mira'yı okuldan aldım. Çantasını hemen annesine verdi. Bugün etiketi sticker'ı kapmış. Bütün kurallara uymuşsun değil mi? Yemeğini de güzel yemişsin. Aferin sana. Tiyatro nasıl geçti Mira?
Ama güzel geçti.
Zaten Mira tiyatroyu çok sever. Bayılır.
Ben zaten bayılıyorum.
Evet, bir marketi hak etti. Zaten markete gitmeden eve girmiyoruz biz yani. İlla ki.
Ama ben markete hak ettim.
Evet. <laughs> Öğretmenin sticker taktığına göre başarılı olanlara takıyor. Şimdi Mineanne'ye geldik arkadaşlar. Mira'nın en sevdiği çorba. Bu tutmaç çorbasına bayılır Mira, çok seviyor. Şöyle ısıtıyor Mineanne onu. Size asıl bombayı göstereceğim. Hazır mısınız? Of diyorum, of diyorum. Sarmanın güzelliğine bakar mısınız? Bir böyle büyük tencere dolusu sarma yaptım Mineanne. Salatamız hazır. Çay da demini aldı. Bu akşamımız da böyle olsun. Bugünümüze şükürler olsun. Videomu düzenledim. Şimdi inşallah atacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.